Nusret, anlat bakalım. Çekim yasası dediğin şey nedir?
Tabii ki hay hay anlatayım Hasancığım. Şimdi beni iyi dinle. Çekim yasası evrendeki bir enerji, bir olgu, bir metafor. Yani şöyle izah etmek gerekirse. Mesela Hasancığım, hayal et olsun. Hiç düşündünüz mü? Neden bazı insanlar hayallerine kolayca ulaşırken neden bazıları yerinde sayar? Bu filmde istediğin ve hayalini kurduğun hayata sahip olmak için ihtiyaç duyduğun ve seni başarıya götürecek bilimsel sırrı keşfedeceksin. Çekim yasasını farklı yerlerden mutlaka duymuşsundur. Hayal et olsun gibi algılanan bu yasaya şüpheyle yaklaşıyor çoğu insan. Neden? Çünkü bilimsel temelini bilmiyor ya da bu yasayı duyduğu kişi veya yerde bilimsel temelini ya anlatmıyor ya da kendileri de bilmiyor. Bu yüzden çekim yasasının bir saçmalık olduğunu düşünüyor. Şimdi ise sen bunun bilimsel ve mantıklı açıklamasını öğrendikten sonra hayatın bir daha eskisi gibi olmayacak. Şimdi şöyle izah edeyim Hasancığım. 60'lı, 70'li, 80'li yıllara gidelim. Biz şu an 2025 yılındayız. 2020'li yıllardayız. 60'lı, 70'li, 80'li yıllarda, 50'li yıllarda bugünkü kullanmış olduğumuz birçok teknoloji, yani bilgisayarından tut cep telefonuna kadar birçok internet ağına, bilişim ağına kadar, işte mobesesinden tut birçok farklı teknolojik gelişimlere kadar bunları, bu teknolojilerin yokluk zamanlarında, yani ta o saydığım tarihlerde düşünenler, hayal edenler yok mu zannediyorsun?
Ha, öyle miymiş? Biraz anlar gibi oldum.
Evet. Tam olarak bunu demek istiyorum. Yani hayal et olsun. Önce bir şeyin gerçekleşmesi için, gerçekleşmeden önce o gerçekleşmesi gereken şeyi hayal etmen gerekir. Hayal edersin ve çekim yasasını uygulamaya başlarsın. Evrendeki enerjileri, frekansları kullanmaya başlarsın. Mesela 70'li yıllarda cep telefonu yokken, televizyon bile yokken, mesela televizyon vardı, telefon vardı ama her evde telefon ve televizyon yoktu. Bazı muhtelif evlerde vardı. Ama şimdi telefon herkesin cebine girmiş durumda. Bilgisayarın çıktığı yıllarda bilgisayarlar da her evde yoktu. Bazı belli başlı kişiler de vardı. Şimdi bilgisayar Herkesin cebinde. İnternet ağı, bilişim, her şey. Sosyal iletişim hesapları, birçok hani teknolojik gelişimler. Bu teknolojiler çıkmadan önce tabii ki bunları bir düşünen akıl, beyin, düşünen insanlar mutlaka vardı. Önce hayal ettiler. Daha sonra da bunlar gerçekleşti ve hayatımıza girdi. İşte çekim yasasından bir örnek.
Evet dostum, daha iyi anlıyorum şimdi seni.
Çekim yasasının bilimsel temelini bilmediği için şüpheyle yaklaşan kişi, sorgulayan veya acaba diyen kişi çalışmalarından bir sonuç alamıyor. Çünkü bu yasadan şüphe edip ve acaba diye sorguladığımız sürece asla sonuç alamayız. Bu filmde çekim yasasının bilimsel sırlarından bahsedeceğim.
Gerçekten çok ilgi çekici.
Evet, aynen öyle. Bak dinle. Daha anlatacaklarım bitmedi. Öncelikle evet, aslında çekim yasasının temeli hayal et olsundur. Çünkü her şey önce hayalde var olur. Hayalde olmayan hiçbir şey yoktur. Her şey önce hayal edilir, şekillenir ve sonra hayatta karşımıza çıkar. Bugün kullandığımız her şey, akıllı telefonlar, bilgisayarlar, robotlar, arabalar, uçaklar, hayatımızın her alanında kullandığımız şeyler bir zamanlar birinin hayaliydi. Evet, o hayal etti, tasarladı ve hayatımıza girdi. Başarılar, zenginlikler, buluşlar, icatlar, aklınıza ne geliyorsa hepsi önce hayaldi. Evet Hasan, işte anlatacaklarım bu kadar. Var gerisini sen düşün artık.
Gerçekten çok mantıklı. Katılıyorum sana Nusret'ciğim.
Beynimiz mucizevi mekanizmalara sahiptir. Çekim yasasının bilimsel sırrı da beynimizde yer alan bir mekanizmada gizli. Bu mekanizmanın adı Rekitüler Aktivasyon Sistemi. Buna kısaca RAS diyeceğim uzatmamak için. Bu mekanizma herkeste var. Onda var, bunda var, sende yok diye bir ayrım yok. Hepimizde Rekitüler Aktivasyon Sistemi var. RAS beyin sapında yer alan bir sinir ağıdır. RAS beyne gelen bilgileri süzerek hangi bilgilere odaklanmamız gerektiğini belirler. Yani bu sayede çevremizdeki milyonlarca uyaran arasından sadece önemli olanlara dikkat etmemizi sağlar. Belirli bir hedefe veya niyete odaklandığımızda RAS bu hedefle ilgili ipuçları ve fırsatları daha fazla fark etmemizi sağlar. Ne demek istiyorum? Birkaç örnek ile açıklayacağım.
Evet Nusret.
Vallahi Hasan, ben düşündüklerimi söylerim. Neden bazı insanlar hep hayal ettikleri şeylere kolayca ulaşabilirken neden bazı talihsiz insanlar olduğu yerde sayar durur? İşte bugün bu konuyu seninle tartışacağız. Yani biraz enine boyuna sohbet edeceğiz seninle. Anlıyorsun değil mi? Gel şöyle bir göle doğru yürüyelim. Hadi.
Olay nasıl? Biraz anlatabilir misin?
Tabii ki şöyle. Hani biz bir gün seninle bizde oturmuş bir konuyu tartışmıştık, hatırla.
Evet.
Geçenlerde. Yine tekrar aynı konuyu anlatacağım. Yani aşağı yukarı benzer şeyler. Çekim yasasını duymuşsundur. Bunu hayatta, gerçek hayatta birçok bilim adamı da kullanmıştır zaten. Bu hayallerinin gerçekleşmesi için bu bilimsel sırrı keşfetmen gerek Hasan. Onun için de yani çekim yasasını mutlaka bir yerlerden bu terimi duymuşsundur diye düşünüyorum.
Evet Nusret. He, anlat Nusret. Sen bana bir şey anlatacaktın Nusret.
Evet Hasan. Bu çekim yasası beynimizdeki gizli bir mekanizmada gizlidir aslında. Buna Rekitüler Aktivasyon Sistemi diyoruz. Yani bunun kısaltılmışı RAS sistemi. RAS yasası.
RAS yasası mı? İlginç bir konuya benziyor.
Birkaç örnek ile açıklayayım. Sürekli kırmızı bir araba düşünürsek dışarı çıktığımızda kırmızı arabaları görmemiz kolaylaşır. Ya da kalabalık bir ortamda bulunduğunda birçok ses, koku ve görüntüyle karşılaşırsın. Ancak RAS senin adının geçtiği bir sesi veya ilgilendiğin bir konu ile ilgili konuşmaları fark etmeni sağlar. Ya hiç sorma Hasan'cığım. Gerçekten çok ilgi çekici bir konu ve birçok insanımız da bu konuyu bilmiyor maalesef. Yani kısaca şöyle anlatayım Hasan. Beynimiz mucizevi yeteneklere sahiptir. Yani bunlardan bir tanesi de Rekitüler Aktivasyon Sistemi, yani RAS mekanizması herkesin beyninde var. Önemli olan bu mekanizmayı kişinin fark edip harekete geçirmesiyle hayatında birçok şey değişebilir. Yani RAS denilen mekanizma onda var, bunda var, şunda var. Yani aklına gelen veya gelmeyen herkeste de var. Ama bunu aktif hale getirmek lazım. Mesela eğer kendini sevilmez, değersiz, başarısız biri olarak görüyorsan, RAS sistemi yaşadığın hayatın içerisinden sana sevilmediğin, kendini değersiz hissettiğin, başarısız olduğun durumları arar, bulur ve sunar. Bu nasıl olur? Rekitüler Aktivasyon Sistemi, beynin eylemlerimizi düzenlemede, hedef ve amaç belirlemedeki önemli rolü sayesinde.
RAS beynin merkezinde yer alan bir sinir ağıdır. Bu onlarca beynimize gelen bilginin içerisinden önemli olanları ayıklar ve bizlere önemli olanların daha çok böyle farkında olmamızı sağlar. Yani bunlardan bir örnek vermek gerekirse mesela senin kırmızı arabalara ilgin var, alakan var. Sokakta gezinirken veya bir film izlerken etrafta kırmızı renkte olan arabaları hemen daha hızlı bir şekilde algılamana sebep olur. RAS sana bunun farkındalığını arttıracak ve seni bunları fark etmeni daha da çabuklaştıracak. Mesela bir yere, bir toplantıya veya kalabalık bir ortama gittiğinde ilgilendiğin bir konu veya adının geçtiği bir konu veya da ilgi alanındaki bir kokuyu fark etmeni bile onlarca konu veya koku arasından, nesne arasından onu seçip ayırmanı, onun farkındalığını arttırmana daha da fazla sebep olacaktır.
Gerçekten ilgimi çekti.
Evet, aynen bu şekilde. Rekitüler aktivasyon sistemi şunu yapıyor. Odaklandığımız şeyi elde etmemiz için bilgileri filtreleyip bizi o amaç doğrultusunda yönlendiriyor. Bunun mantığını şöyle açıklayayım. Bir alışveriş sitesinde siyah renkli medium beden 600-700 TL aralığında olan elbiseleri filtrelersen karşına sadece bu filtrelere uyan elbiselerin çıkması gibi rekitüler aktivasyon sistemi de odaklandığın şeyi elde etmen için bilgileri filtreler.
Nusret, şu çekim yasasını biraz da bana anlat bakalım.
Elbette Cemilciğim, çekim yasası rekitüler aktivasyonla alakalı bir şey. Mesela sana şöyle bir şey söyleyeyim. Kendini böyle sevilmez, değersiz, başarısız, beceriksiz hissedersen Beynindeki rekitüler aktivasyon sistemi, yani RAS denilen sinir ağı sistemi sana hayatında başarısız olabileceğin durumları, değersiz hissedebileceğin durumları, bütün beceriksizlikleri ve şanssızlıkları ve sevilmeyişini ve seni sevmeyen insanları hayatına hızla çekerek karşına çıkartacaktır. Bu evrenimizde bulunan bir çekim yasasıyla alakalı bir kuraldır. Şöyle özetlemek gerekirse, kendini değersiz, sevilmez, beceriksiz hissediyorsan RAS sistemi, RAS yasası hayatının içinden bu beceriksiz, sevilmediğin, başarısız olacağın durumları arar, bulur ve sana sunar.
Ya bayağı ilginç gözüküyor.
Evet Cemilciğim, ilginç bir konu ama bunu bilmemiz gerek. Rekitüler aktivasyon sistemi, yani RAS yasası, RAS sistemi hedef ve amaç doğrultusunda beynimiz çalışır. Hedeflerimiz ve amaçlarımız nelerse, mesela bunu bir şekil ve şema üzerinde anlatmamız gerekirse konu kısaca şöyle. Bak şimdi beni iyi dinle. Nasıl çalışıyor bu retiküler aktivasyon sistemi? Daha geniş bir örnek ile açıklayayım. Diyelim ki bir araba almaya karar verdin. Markaları araştırıyorsun ve belki de bugüne kadar hiç düşünmediğin bir markada karar kıldın. Sonra ne olur? Televizyonda, YouTube'da, internette gezinirken, yolda giderken sürekli o marka arabayı görürsün. Çevrendeki bazı insanların da o marka arabayı kullandığının farkına varırsın. Her yerde o marka arabayla karşılaşırsın. Bu RAS aktivasyon sisteminde olur. Aslında o marka araba hep oradaydı. Almayı düşünmeden önce birçok kez yanından geçmiş olabilirsin ama sen almaya karar vermeden önce hiç dikkat etmemiştin. Sen RAS sisteminde bu araba markasının bilgilerini filtrelettin, odaklandın ve RAS da bu bilgileri ışığında o marka arabayı karşına çıkardı. Şimdi bak Cemilciğim, RAS yasası, RAS sistemi odaklandığımız şeyleri bizim hayatımıza daha çabuk çekmekte önemli bir rol oynar. Yani şekil üzerinde anlattığım gibi konu bu kadar. Umarım anlamışsındır.
Çok güzel.
Evet.
Evet.
Efendim Şükrü abi.
Çekim yasasını bana bir şekil üzerinde anlatır mısın? Anlat kardeş.
Hay hay Şükrü abi, tabi. Bak şu şekilde.
RAS böyle çalışır. Karar kılıp çok istediğin, odaklandığın şeyleri hayatının her alanında karşına çıkarır. Bunu şüphe etmeden, inanarak, sorgulamadan ve acaba demeden dene. Çalıştığını ve doğruluğunu göreceksin. Bir şeyde karar kıl, odaklan ve hayal et. Sonunda o şeyin hayatına girdiğine tanık olacaksın. Dikkatle bakarsan bolluk ve bereketten bahseden ona sahip olur. Fakirlik ve yoksulluktan bahseden ona sahip olur. Başka yolu yoktur. Hasta hissedersen daha fazla hastalanırsın. Mutsuz hissedersen daha fazla mutsuz olursun. Dünya ile ilgili negatif düşüncelere sahipsen beynin negatifliklere odaklanarak olumsuz şeyleri kuvvetli şekilde algılayarak seni derinden etkiler. Kısaca neye odaklanırsak hayatımızda onu çoğaltırız.
Burada sihirbazlık diye, hokus pokus diye bir şey yok. Yani beynin mucizevi özelliklerini kullanabilmek vardır. Yani Umut, diyeceğim o ki bir şeyi çok istiyorsan odaklan. Odaklan. Bütün dikkatini oraya ver ve sadece onun üzerine yoğunlaş ve odaklan. Bir kere olmadı diye vazgeçme. Bir daha dene, tekrar dene, odaklan, şansını zorla. Göreceksin her şey gerçekleşecek.
İnşallah abi.
Çekim yasasının bilimsel temelini ve nasıl çalıştığını öğrendiğimize göre nasıl kullanabileceğimize bakalım. Burada sihirbazlık yok. Şakkadak istedim oldu yok. Hokus pokus diye bir şey yok. Beynin mucizevi sistemlerinin farkındayız ve onları kullanıyoruz. Odaklan, tek bir şeye sürekli odaklan. Defalarca odaklan. Birkaç defa yaptım olmuyor diye vazgeçme. Odaklan, sürekli odaklan. RAS sürekli aktif olsun ki hayatında odaklandığın şey ile ilgili bilgiler ve görüntüler sürekli aksın. RAS sürekli aktif olsun ki odaklandığın şeyle ilgili fırsatlar karşına çıksın. Bu yüzden sen sonuca odaklan. Sebepler karşına çıkacaktır.
Bir şeyi çok istiyorsan odaklan. Bir kere gerçekleşmedi diye asla vazgeçme. Bir kere daha tekrar et. Odaklan, üzerine düş. Bütün yoğunluğunu oraya ver. Tekrarca dene. Tekrarlayarak dene.
Odaklanarak dene, göreceksin.
Peki abi, anladım. Çok güzel söylüyorsun.
Hadi gidelim. Gel.
RAS'ı sürekli aktive bir hale getirmek için hedeflerini ve amacını net bir şekilde yazıya dökebilirsin. Hedeflerini yazılı olarak görmek, hissetmek, düşünme sürecine dahil olmak RAS aktivasyonunu tetikler ve harekete geçmesini sağlar. Yazıya döktüğün hedeflerini sürekli görebileceğin bir yerde tut. Hayal gücünü devreye sok. Hedeflerini görselleştirirsen RAS daha yüksek seviyede çalışmaya başlar. Araştırmalar beynin gerçeklik ile hayali gerçeklik arasında ayrım yapmadığını kanıtlamıştır. Bu yüzden istediğin şeyi, hedeflerini zihninde resmet. Beyin bunu gerçek olduğuna inanmaya başlar ve sonunda hayal ettiğin şeyi oluşturmak için harekete geçmeni sağlar. Dolayısıyla hedef başarıya dönüşür. RAS'ı sürekli aktive etmek için telefonunu da kullanabilirsin. Hepimiz gün içinde telefonu defalarca açıp kapatıyoruz. Telefonun ana ekranına, kilit ekranına seni motive edebilecek bir resim koyabilir veya bir söz yazabilirsin. Böylece telefonunu her açıp kapattığında RAS aktivasyonunu tetiklemiş olursun. Mesela benim telefonumun ana ekranında hedeflerim yazar ve kilit ekranında ise yapabilirsin, her şey mümkün yazar. Bu RAS'ı sürekli aktive etmek için en iyi yol. Mutlaka sen de yap, unutma. Süreklilik ve istikrar başarıyı getirir. Birkaç kez deneyip yok olmayacak gibi bir şüpheye düşersen hiçbir şey olmaz. Birkaç çalışmayla sonuç almadığında şöyle düşün. Bir anahtar var elinde. Bir kapıyı açmaya çalıştığın anahtarı bir defa çevirdiğinde içeriye girecekmişsin gibi düşündüğünde bu olmaz. O anahtarı defalarca çevirmen lazım ki sende var olan beynin mucizevi sistemlerini aktive edip kullanabilesin. Ve sonunda hayatın sana sunacağı güzelliklerinden faydalanmak mümkün olabilsin. Anahtarı bir defa çevirdin yok olmuyor deyip vazgeçersen, devamlılığı sağlamazsan şu an içinde bulunduğun hayatı kabullenmiş olursun. Başarıya dönüşen bir hedef belirlemek için plan yap. Bu alışkanlık edinmeni kolaylaştırır. Bu nereye ve neye odaklanacağını, eylemlerinin nasıl olacağını belirler. Zihnini bir tarla gibi düşün. Domates ekip salatalık alamazsın. Karpuz ekip kavun alamazsın. Ektiğin şey neyse onu biçersin.
Hayatınla ilgili değişmesini, çoğalmasını istediğin şeye odaklan. Alışkanlık edinmek ve edinmek istediğin yeteneğe odaklan. O yönde eylemler yap. Hedeflerini ve görmek istediğin şeyi hayal et. Sen sonuçları gözünde canlandır, sebepler karşına çıkacaktır. Neyi istiyorsan yazıya dök. Telefonun duvar kağıdına
Bu yönde bir resim ya da yazı koy. Azimle, sabırla ve büyük bir farkındalıkla bunları yap. Bunlar zamanla hayatının bir parçası haline gelerek alışkanlık olacak. Çekim yasasının bilimsel temeldeki açıklaması olan Rekitüler aktivasyon sistemini sürekli aktif halde tut. Bunu şüphe duymadan, sorgulamadan, acaba demeden yapmalısın. Gelecekte olmak istediğin kişi nasıl bir modda olacağın senin elinde. Hedeflerin ve dileklerin ne ile ilgili ise her gün ona odaklan. İyi, verimli ve pozitif bir hayat sürdürmek istiyorsan verimli, iyi ve pozitif olmaya odaklan. Odaklan ki hayatının her alanında bunlarla ilgili şeyler karşına çıksın. Odaklan ki bunlarla ilgili fırsatlar karşına çıksın. Sen sonuca odaklan, her şey doğru zamanda hayatına gelecektir.
Evet Nusret, söyleyeceklerim bu kadar mı?
Evet Hakan abi, söyleyeceklerim bu kadar. Hadi görüşürüz Hakan abi. Çekim yasası ile ilgili anlatacaklarım bu kadar.
Filmi gerçekten faydalı bulduysan beğen ve düşüncelerini yorumlara yaz. Daha fazla film için kanalıma abone ol, bildirim zilini aktive et. En önemlisi videoyu faydasını dokunabileceğin sevdiklerinle de paylaş.